Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası, eğlenceli fotoğraflardan, paylaşımlardan kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.